İstanbulspor'la bağın var ya da yok. Varsa kopar be adam. Geliyorsun buraya utanmadan rezilce, kepazece bir e, tweet atıyorsun.
Erzurumspor Futbol Kulübü'ne yönelik hakaretlere en sert yanıt Spor Aktif programından geldi.
Bir daha kalsın şuna bir iki tane daha laf söyleyelim. Çünkü yüreğimiz soğumuyor. Bu karakter yoksunu, bu edepten, ahlaktan mahrum insan.
Yok hocam.
Sen Cumhuriyet'in temellerinin atılmış bir şehre nasıl böyle bir kelimeyi kullanabiliyorsun? Seviyesiz herif, terbiyesiz adam. Bu Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı bir şehre geliyorsun. Bakın bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin varoluş sebebi bu şehirden başlamıştır. Sen kime ne lafı söylemeye çalışıyorsun? Ahlaksız adam.
Erzurumspor Futbol Kulübü İstanbulspor maçı sonrası sözde T F F Dış İlişkilerden Sorumlu Yönetim Kurulu üyesi Cavit Sevim küfürlü bir paylaşım yaptı. Erzurum'u ve Erzurumspor F K'yı hedef alan çirkin ifadeye en sert yanıt Spor Aktif programı yorumcuları Nazım Saraçoğlu ve Profesör Doktor Erdinç Şıktar'dan geldi.
O şahsı, işte şu şahıs hocam, şu kırmızı halkanın içerisine aldığımız şahıs, yanına yaptığı paylaşım, bakın dönüyoruzun yanında çok çirkin bir kelime var. Biz onu tabii e, RTÜK'ten ceza yememe adına kapattık. Bu, bu karakter yoksunu adam. Yani işte Türkiye Futbol Federasyonu'nun yapılanmasına bakar mısınız hocam? Utanmadan bu şehire gelmiş. Şimdi sen federasyon dış ilişkilerinde komisyondasın değil mi? İstanbulspor'la bağın var ya da yok. Varsa kopar be adam. Geliyorsun buraya utanmadan rezilce, kepazece bir e, tweet atıyorsun.
Nazım Saraçoğlu adeta Erzurum'un sesi oldu. Kullandığı ifadeler taraftarın yüreğini soğuttu.
Sen kime ne lafı söylemeye çalışıyorsun? Ahlaksız adam. Sen o göreve kimler getirdi? Bilmiyorum ama sen belli ki bir aile adabı, aile terbiyesi görmemiş zavallının birisisin sen. Dış ilişkiler, hangi dış ilişkilerde? Sen bu seviyenle mi bizi dış ilişkilerde e, temsil edeceksin? Mümkün mü böyle bir şey?
Saraçoğlu T F F Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun Erzurum'a vefa borcunu ödemesi gerektiğini söyledi.
Ey Futbol Federasyonu, şimdiye kadar yaptığın bütün oyunlar belli. Üzerimize oynadığınız oyunlar belli. Bakın başkan, siz de bu, bu toprağın ekmeğini yediniz. Yani siz de burada bulundunuz. Bu kulübün yönetim kurulu üyeliğini yaptınız bir dönem. O zaman ahda vefa vardır ya. Böyle seviyesiz heriflere, terbiyesiz heriflere nasıl göz yumarsınız ya? Mümkün mü böyle bir şey olması yani? Onun için bu hadsiz adama bir an evvel haddini bildirmekte fayda var. Çünkü bizim şehrimize böyle bir kelimeyi kullanamaz. Biz ne ilk defa yenildik ne de son defa yenileceğiz.
Biz bunu olabilir. Biz şampiyon da olamayabiliriz. Ama seviyesiz terbiyesiz herif. Sen bu kelimeyi nasıl kullanabiliyorsun bu şehre? Utanmaz ahlaksızı.
T F F'nin Erzurum kıyımına sert tepki gösteren usta spor yorumcuları şehrin tek sesi olup hakkını araması gerektiğini ifade etti.
Bütün sayın valilerimiz, tam rektörlerimiz, hocam milletvekillerimiz tüm protokol noktasında bu ilgili şahıs istifa edene kadar hocam ya ya İbrahim Hacı Osmanoğlu devreye girip bir şekilde ya bunu görevden alacak.
Bunu sıcak tutacağız hocam. Şu an hocam Futbol Federasyonu'na dilekçe yağmuru başlamış.